Zaten Türkiye uzunca bir zamandır terörle mücadelesini sınır ötesine taşımıştı. Yani bu ne demek? Daha önce Türkiye işte sınırlarından giren ve bir takım saldırılar yapan terör örgütü üyelerine karşı mücadele verirken bunu sınır ötesine taşıdı. Bunun en somut göstergelerinden bir tanesi bu Pençe Kilit operasyonuydu ve sadece bununla da yetinilmedi. Diplomatik alanda da PKK'nın örgütlendiği bir şekilde mesela Kuzey Irak'ta 3000'e yakın köyün bulunduğu alanı kontrol ediyor PKK. Dolayısıyla da bu bölgelerin gerçek sahibi olan Kuzey Irak yönetimi ve Irak yönetimiyle de temaslarını sıklaştırmıştı. Neticede PKK sadece Türkiye için değil, Kuzey Irak Kürt yönetimi için de tehdit oluşturuyor. Aynı zamanda da Irak'ın toprak bütünlüğü açısından da risk oluşturuyordu. Bu nedenle de bu savlarını da sık sık orada siyasetçilerle karşı karşıya gelerek yaptığı görüşmelerle bunu da dile getirmişti. Bu anlamda önemliydi. Bugün yapılan çekilme aslında Türkiye ile Irak sınırındaki biraz da insansız bölge olan bölgelerdeki PKK varlığının çekilmesiyle ilgili bir şey ama Kuzey Irak'ta ya da Irak'ın kuzeyinde bir şekilde devam ediyor. Kandil dediğimiz merkez de zaten Irak'ın içlerinde Süleymaniye'ye yakın, İran sınırına yakın bir bölge. Dolayısıyla da örgütün tamamen ortadan kaldırılması açısından hem Kuzey Irak'la hem de Irak yönetimiyle görüşmeler önemliydi. Uzunca bir süre bu konuda bazı sıkıntılar yaşanmıştı ama daha sonrasında özellikle Kuzey Irak yönetimi bu konuda Türkiye ile aynı paralelde bir noktaya geldi ve hatta PKK'nın da hedefi oldu. Peşmerge güçleri çeşitli noktalarda ciddi sıkıntılar yaşadılar ve artık daha fazla alan açılmaması konusunda da ortak hareket edilince PKK o bölgede de biraz sıkışmış oldu. Süleymaniye bölgesinde, yani KDP'nin değil de KYB'nin, Kürdistan Yurtseverler Birliği'nin Talabani'ye yakın olan partinin tarafında ise hala bazı sıkıntılar olduğunu biliyoruz. O konuda da bazı temaslar sürüyor. Hatta hatırlarsın, bir helikopterle bazı örgüt üyelerinin o bölgeye taşınması ciddi bir tartışma konusu olmuştu. Hani o bölgede nasıl buna izin veriliyor diye. Hani bir yandan sahadaki gelişmeler takip ediliyor. Diğer taraftan da diplomatik alanda hem federatif yönetimle hem de merkezi yönetimle de çeşitli adımlar atılıyor. Bu adımların sonucu olarak da PKK 12. Kongresini yapıp kendisini feshetme kararı aldı ve en son 11 Temmuz'da da 30 kişi sembolik olarak silah bırakmıştı. Bu sembolik silah bırakmanın bir başka adımı da bugün yaşanmış oldu. Yine bir grup silah bırakıp Türkiye dışına çıktı. Biraz önce Murat Hocam'ın da dediği gibi, yani yüzün altındaki bir Örgüt üyesinin bulunduğu Türkiye'de hani Türkiye'den çekiliyoruz demek aslında daha çok sembolik olarak bir işaret ve siyasetin artık bu komisyondan daha ileri adım atması için bir anlamda Türkiye'de siyaseti daha işin içine itmeye yönelik bir manevra gibi duruyor. Biz adımları atıyoruz, siz de atın deniyor. Biliyorsun komisyon uzun zamandır toplantılarını yapıyor ama bunun bir işte bu metinde de belirtildiği gibi demokratik entegrasyon yasaları gecikmeden çıkarılmalı deniyor. Hangi yasalar çıkarılacak? Mesela umut hakkı bunlardan bir tanesi. İşte Türkiye'ye gelecek örgüt üyelerinin ne olacağı, nasıl yargılanacağı, yargılanacaklar mı? Mesela bu birkaç gündür bu açıklamanın yapılması konuşuluyordu ama Avrupa kanadı ile ilgili bir açıklama yok burada. Halbuki Avrupa kanadından da bazı adımlar atılacağı, bazılarının Türkiye'ye geleceği, bazılarının Kuzey Irak'ta boy göstereceği söyleniyordu. Orada da somut bir adım görünmüyor ama bu terörsüz Türkiye sürecinin önemli bir adımı, sembolik de olsa önemli bir adım olduğunu söylemek lazım. Bu metindeki önemli açıklamalardan bir tanesi de herhangi bir çatışma riski ve provokasyona karşı buradan kademeli olarak çekildiği söyleniyor. Bu kademeli demek yani önümüzdeki günlerde benzer görüntüleri yine görebiliriz. Bugün de PKK'nın yayın organlarında çekilen bazı örgüt üyelerinin görüntüleri yayınlanmaya başlandı. Dolayısıyla da bunları da peyderpey göreceğiz. Burada aslında siyasetin biraz daha sıkı adım atması isteniyor. Hatırlarsan Devlet Bahçeli de bu konuda bir çağrı yapmıştı Öcalan'a ve örgütün somut adım atmasını istemişti. Şimdi örgüt sembolik de olsa bir somut adım attığını gösteriyor ve yine deyim yerindeyse topu siyasetin sahasına atıyor ve siyasetin bazı adımlar atmasını istiyor. Ama Türkiye'de şimdi bütçe görüşmeleri olacak. Bütçe görüşmeleri varken başka yasaların görüşülmesi pek mümkün olmuyor. Açıkçası yılbaşından önce somut bir adım nasıl atılır onu da izleyip görmek gerekir.
Peki.